Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat'ın yeni güncellemesi hakkında konuşacağız. Yani ben bu açıkçası bu kadar büyük bir güncelleme beklemiyordum yani. Yani şaşırdım cidden. Evet, şu an dimdirek karşınıza çıktığı üzere sezon 1 Hanzo Hasashi Mortal Kombat Pass sezon 1 geldi. Yani ben Brawl bekliyordum yani böyle bir şey ama ben bu kadar da şey beklemiyordum. Çok büyük bir güncelleme geldi. Çünkü 4 Mayıs 2015 ile birlikte bu yıl tam 30 yıl oldu. 30. yıl güncellemesi olarak nereden baksanız bir 12-13 saat boyunca ara bakıma girdi. Yani ben dedim 200 saatlik girer herhalde, bayağı girdi. Tabi normal olduğu üzere hiçbirinde de olmazsa olmaz paralı. Bir normal premiumlu var, bir de 10 kademeli atlamalı artı premium var. Yani bayağı değişiklikler yaptılar haritalar üzerine, karakterler üzerine. Mesela Kombat Cup takımına acayip bir güncelleme geldi. Ayrıca yeni kuleler, çok güzel yeni iki tane karakterimiz var. Hemen gösterelim karakterlerimizi. Gerçi daha gelmedi ama öbürü. Ben hemen şuradan göstereyim. Yani herkes gördü biliyor ama ben hayatımda böyle bir karakter, böyle şey OP bir karakter görmedim. Yani çok sevdim, acayip sevdim. Evet, bir görebilirseniz. Evet, Raiden. Yeni Raiden'ımız hayırlı ve uğurlu olsun. Classic Movie Raiden. Yani acayip bir karakter, efsane bir karakter, OP karakterlerden biri. Yani çok sevdim, izledim de yani alma ihtimalimiz olmadığı için alamadık yani. Ayrıca bilmeyenler olursa yani gösteriyor ama mutlaka ve mutlaka görmediyseniz hemen alın. Şuradan Special Offers yerinden geldiğiniz zaman 30. yıl kaplamalı bir tane şey gelecek. Tabi bende yok. Bedava Diamond karakter veriyor. Onu hemen almanız gerekiyor. 6 gün vardı en son hatırladığım üzere. 2-3 gün kalmıştır. Acayip bir şey. Ben açtım. Yani 3 tane şeyim var. Çarım var. 4 tane abimle birlikte. Abime şey çıktı. Abime Mileena çıktı. Mileena'nın altın hali. Çok güzel. Bana şey çıktı. Goro çıktı. Yani ben acayip sevdim. Güzel bir karakter yani. Öldükten sonra 8 saniye sonra geri geliyor. Acayip bir karakter ya. Ben gayet de sevdim yani. Güzel bir karakterdi. Ondan sonra tabi videosunu çekmeyi mal gibi unuttum. Shao Kahn'ı aldım. Shao Kahn'ı aldım. Şöyle Relic Hunt geldi. Relic Hunt'ı da mutlaka yapın bence. Şöyle.
Ya ben bilmiyorsanız bossları ben söyleyeyim. Birincide boss yok arkadaşlar. Yani çok rahat yaparsınız. İkincide Netherrealm'den oluşan bir takım istiyor. Sonunda Jade var. Çok dikkatli olun. Acayip. Yani başları çok basit. Ben bunu yenerim demeyin. Yani sonda bir Jade geliyor. 102K canıyla 18.000 vuruşuyla galiba. Bir Jade geliyor ama var ya böyle öyle bir şey değil. Assassin Jade bu kadar güçlü olamaz ya. Ben nasıl ki Kabal'da ikinci yeteneği atıyorum. Adam üst üste 3 tane X-ray atıyor. Ya çok zorlandım. Ben o yüzden videosunu çekmedim. Yani 5 kere resetledim. Yaptım, olmadı. Yani beceremedik, olmadı. Sonradan bir şekilde nasıl olduysa yaptım. İkincide bir evrimli Special Ops'ları istiyor. Burada da söyleyeyim ben hemen, 64.000 canlı Scorpion veriyor. Cold War Scorpion. Yani bunu şeylerde yeni başlayanlara söylüyorum. Yani çoğunuz biliyordur bunu. Söylememe gerek yok ama ben yine de söylemek istiyorum. Yani seviyorum ben anlatmayı, sohbet etmeyi. Evet, şu an sonra şey ama kalkan yaptım, çok güçlü. Evet, şimdi geldik buraya arkadaşlar, burada Baraka veriyor. Yani acayip güçlü Search Baraka veriyor. Yani ben bu kadar güçlü bir karakter görmedim abi, geçemiyorum ya. Geçemedim, edemedim. Shao Kahn'la burada iş taktım benim. Arkadaşlar bunun yani Shao Kahn'ı bilmeyenler varsa hemen ben söyleyeyim Shao Kahn'ın özelliği. En güzel yani oyunun ilk brutality'sine sahip olan karakter Shao Kahn'dır arkadaşlar. Bir de normal brutality'lere benzemez. Normal brutality ekipman lazım. Ekipman taktığınız zaman %25'in altında ve %25 ise brutality atıyor. Bir de onda şans getirmesi gerekiyor. Yani sağ sola kombolarda sağ sola kaydırdığın zaman bir şansla atıyor. Ama Shao Kahn'da öyle değil. %40 veya altına geldiği zaman ikinci yeteneğinizi attığınız zaman <laughs> efsane bir efsane, yemin ediyorum. Çok güzel bir şeyi var. Acayip güzel yani, ilk başta kafasına eliyle vuruyor. Sonra şeyi alıyor. Çekicini alıyor, kafasını eziyor. 3 karakter varsa herhangi birinde, yani son karakter kalmadı mı ikinci karakteri attığınız zaman beni yenemezsin diyor. Öldürüyor, tamamıyla ortadan kaldırıyor, beni yenemezsin diyor. Son karakter kaldığı zaman attığı zaman da arkadaşlar şey yapıyor. Çok güzel bir gülüşü var. Ben bu karakterin gülüşüne hayranım. Vaa diye gülüyor. Ya acayip seviyorum ya Shao Kahn'ın. Kendisini sevmiyorum ama şeyini çok severim. Nasıl desem. Kendisini hiç sevmem ama gülüşü falan, hareketleri çünkü.
Bakalım. Bu gülüş değil. Yok, gülüş yapmıyor. Ama arkadaşlar yani ben sadece bunun gülüşü hareketleri ama acayip yavaş bir karakter. Yani ben hayatımda böyle bir yavaş karakter görmedim. Bu bir yumruk atana kadar karşı rakip sana zaten iki combo yapıyor. Yani acayip şey, acayip felaket bir karakter. Yani ben seviyorum tabii, güçlü bir karakter. Yani bugüne bugüne 9 Mortal Kombat 9'un en güçlü ölümsüz karakterlerinden biri. Acayip kuvvetli bir karakter. Bu arada arkadaşlar ben şunu da söyleyeyim. Bu challenge'dan sonra ne gelecek diye merakınızı biraz bozacağım ama arkadaşlar bu challenge'dan sonra hemen ben size göstereyim. Hemen şöyle aşağı inelim. İnşallah geçmedim. Bakayım, evet geçmişim. Karakterlerin. Arkadaşlar Thunder God Raiden geliyor. Şu yani. Biraz sesimizi kısalım. Bu gelecek arkadaşlar. Ondan sonra geleceği hemen söylüyorum. Yani gösteriyorum. Şöyle hemen bir reset atalım. Karakterlere girelim. İkinci gelecek challenge yani bu şeyden sonra. Raiden'dan sonra gelecek karakterimiz sen değilsin kardeşim benim. Jason Voorhees Ontra neydi? Ontra miydi? Neyse işte. Bu gelecek arkadaşlar. Ondan sonra benim sevmediğim bir karakter, yani görsem boğasım bir karakter. Ama güçlü bir karakter. Yani benim gözümde güçlü değil ya. Hiç sevmiyorum ben bunu. Ya Mortal Kombat 10'un nalet karakteri Bone Shaper Shinnok gelecek arkadaşlar. Bu gelecek. Yani yok abi, sevmiyorum ya. Ne kadar şey olsa bile, o güçlü karakter olsa bile sevmiyorum ve en boktan karakter geliyor. Dördüncü ise Venomous D'Vorah, yani hiç sevmiyorum bu karakterden de nefret. Ana şeyleri değişiyor lan bak. Arkadaşlar 7'sinden belirli başladı bu arada. Inbox'a bakmayanlar için söyleyeyim. Inbox'a bakın. Dün 100 ruh, bugün de 150 ruh hediye etti. Toplamda 2 günde 250 ruh. Bu ayın 10'undayız şu an. Ayın 14'üne kadar devam edecek. Ayın 14'üne kadar böyle şeyler vermeye devam edecek. Güzel güzel ruhlar falan filan vermeye devam edecek. Bu bilgilendirmeyi aslında bir iki savaş da yapabilirdik ama şeyi bekliyorum. Şimdi ben ruh verip geçersem 50. seviyeye geçtiğim zaman bunlar otomatikmen yenilenecek. O yüzden bir tane kullanmış olacağım. Yani o yüzden bekliyorum. Bir tane üçlü olsun, sonradan şeye de son kuleyi de yapacağız birlikte, hep birlikte. Yani bunun da videosunu çekeceğim. Ondan sonra bu şeyleri yapacağız. Kuleleri yapacağız. Tabii tek birini yapacağım. Benim gücüm o kadar güçlü değilim.
Bizden derken yani benden size tavsiye. Şöyle bir levellere girelim. Şöyle düşük diyelim. Atak değil. Nevus da değil lan, yanlışa bastım Allah. Levellerden bakalım arkadaşlar, 1 level, 3 level, 10 level, 15 level karakterleriniz varsa hızlıca onları 20 seviye yapmaya başlayın bakın. Ben bayağı bir uğraştım. Bu kadar normalde benim sadece şu Kenshi, Ermac, Kesikeç, Jack Briggs, bir de Kenshi, Kabal onlar vardı. Yani bunlarla ben sadece 50-40 seviyeydi. Ben şimdi hepsini 20 seviye taşıyorum ki daha da güçlü olsunlar. Mesela adam çıkacak ki diyecek ki Borracho istiyorum abi. Borracho'nun bok gibi. Yani o yüzden güçlendirin yani, benden size bir tavsiye. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Yenilikler arasında artık şeyler de haritalarda bug'lar vardı. Bazen yani mesela ay şey gece fonksiyonda ay gözüküyordu. Ayın o tarafa bastığımız zaman acayip bir donma yaşıyorduk. Yani vurduğumuz zaman mesela Assassin Jade'in bazen klasik Jade'le Assassin Jade'in vurduğu zaman o şeyleri kayboluyordu. Elindeki asaları kayboluyordu. Artık hepsini düzelttiler. Tabii ki de şöyle bir şey var. Herkes de oluyordur bu şimdi. Ha şu soruyu da cevaplayayım. Herkes diyordur ben buradan bedava şey izliyorum. İzliyorum izliyorum, pending diyor, pending diyor. Bu nedir? Arkadaşlar bu yeni güncelleme geldiği için bunu düzeltmeleri biraz uzun sürebilir. Ben size vereyim arkadaşlar, 8'e kadar, 8. bölgeye kadar izleyin. Oyundan çıkın, tekrar girin, ondan sonra veriyor. Sonra 9-10'u izleyin, ondan sonra bir daha çıkın, bir daha girin, onları veriyor yani. Neden 8'e kadar? Çünkü komple yaparsanız altını vermeme ihtimali var. Altını vermiyor, o kadar altın boşa gider yani. Bence yapmayın. Bir de bir tek bende mi yoksa herkesten bilmiyorum. Faction varsa giriyorum. Büyük ihtimalle atacaktır. Quick Battle'a giriyorum. 7'lik savaşa basıyorum. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Evet, şu an gördüğünüz üzere dondu. Ben donmadım, sadece oyun dondu. Büyük ihtimalle de birazdan atacak. Atacak. Çok az kaldı. Evet. Gördüğünüz üzere oyundan attı. Ya böyle çok saçma şekilde bir oyundan atma şeyi var. Yani çok saçma bence. Bende niye böyle yapıyor? Abim de böyle yapmıyor. Ha bilmiyorum, neyse bu çıkışa bu şahane pons şeyde de hemen şeyimizi verelim. Hemen
Amına koy. Senin okuduğun mektebin amına koy.
verelim. Arkadaş ne konuşamadım ben ya. Allah Allah. Neyse, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.